Evet, Georgia eyaletinin bu dördüncü Türk Günleri kutlaması programı oldu. Tabii oraya gidiş tarihimiz itibariyle bir ertesi günü hem Senato'dan hem de meclisten Türk Günlerinin e, yasallaştırılmasıyla ilgili bir işlem de yapıldı. Dolayısıyla biz e, ilk ziyaretimizi o Senato'ya, daha sonra da meclise yaptık. E, Senato'ya yine bir milletvekili arkadaşımız, Burdur Milletvekili Bey, e, Hami Yıldırım Bey ile e, orada bir konuşma yaparak e, ülkemizin selamlarını, Başbakanımızın, Meclis Başkanımızın selamlarını iletti. Ben de mecliste bir konuşma yaptım. Aynı çatı altında e, bulunuyor hem senatosu hem meclisi. Tabii senatodan yasa çıktıktan sonra meclise intikal ediyor. Meclisten de o yasa hızla geçirildi. Biz de o e, konuşmamızı bunun üzerine bina ederek hem ülkemizin selam, sevgi, saygılarını ilettik. Akabinde de e, Türkiye ile e, Amerika arasındaki bu dostluk köprülerini geliştirmek üzere e, daha etkileşim içerisinde olmak istediğimizi, her iki ülkenin birlikte birçok işlere imza attığını, e, hem ticaret alanında hem diğer yönlerde, kültürel alanda birçok birlikte çalışmalar yaptığımızı ve bunları da daha artırmak istediğimizi söyledik. Onları ülkemize davet ettik ve aynı zamanda o Türk günlerinin kutlama programına davet ettik. Ve e, konuşmamızın akabinde onlar da bizi ayakta alkışlayarak memnuniyetlerini böylece ortaya koymuş oldular. E, ben bunu ülkemize olan gösterdikleri bir teveccüh olarak görüyorum ve bu dostluğa bir imza olarak görüyorum ve akabinde e, hatıra fotoğrafları çekindik. Türk Günleri kutlama programına geçtik. Bu kutlama programı da yine meclis binası çatısı altında yapıldı. Geniş bir salonda, bir holde yapıldı. E, masalarımızı kurduk ve orada Türk ürünlerini sergilemesi, Türk yemeklerinin sunumu yapıldı. İkramda bulunuldu. E, müzikleriyle, diğer kültürel varlıklarıyla, belgeselleriyle onlara bir e, aslında orada küçük bir Türkiye e, fotoğrafı göstermeye çalıştık. Ticaret odasıyla Amerika şartlarındaki iş deneyimleri ve e, bir iş adamının yaşayabileceği zorluklar ve kolaylıklar orada sergilendi, anlatıldı. Orada da bir şöyle bir e, bize hemşerilik beratı takdim ettiler. Ben tabii bunu şöyle bir anlam yüklemek lazım. Onlar ülkemize olan muhabbetini bizlere bu beratı vermekle de göstermek istediler. Onlar için önemli bir unsurdu. Biz de bunun manevi değerini e, bilerek bunu e, kabul ettik.